Evet, değerli meclis üyesi arkadaşlar ve seyirci arkadaşlar, Başkanlık Divanı adına hepinizi saygıyla selamlıyorum ve Ağustos ayının meclis toplantımızın birincisini açıyorum.
Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü'ye yetki verilmesi için belediye meclisimizce karar alınması hususunda gereğini arz ederim. Mali Hizmetler Müdürlüğü.
Evet, bu gündemde meclisin gündeme alınmasını oyunuza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser.
Oy birliğiyle kabul.
Evet. Plan Bütçe Komisyonu havalesini oyunuza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser.
Oy birliğiyle kabul.
Gündem ikinci maddesi tarife değişikliği. Okuyalım lütfen.
2464 sayılı Belediye Gelirleri Kanunu'nun ücrete tabi işler başlıklı 97. maddesi kapsamında 2024 yılı gelir tarifesinde Mezarlıklar Müdürlüğü başlığı altında yer alan bazı kalemlerde değişiklik yapılması planlanmıştır. Bahse konu değişiklik için değişiklik talep edilen kalemler ekte gönderilmiş olup meclis gündeminde yer alması için emir ve müsaadelerinizi arz ederim. Mali Hizmetler Müdürlüğü.
Söz isteyen var mı bu gündemde? Yok. Oyunuza sunuyorum. Plan Bütçe Komisyonu havalesi. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser.